Beceri temelli sorular dikdörtgende ve ikinci testle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Semih birer kenarları eşit uzunlukta olan sarı ve mavi renkli iki camı camların bir kısmı üst üste gelecek şekilde aşağıdaki gibi yerleştirmiş. Sarı ve mavinin karışımı da yeşil rengi vermiş diye bize söylüyor. Şimdi ilk şekle bakarak şuradaki yükseklikler birbirine eşit ve sarı ile mavi alanlar yirmi dörde elli dört. altı ile sadeleştirdiğimizde dörde dokuz oranları mümkün. O halde ben buraya dört K dersem şu parça dokuz K, buna da X diyelim. Şimdi ben şunu biliyorum. dört K ile X'in toplamı on bir. dokuz K ile X'in toplamı ne? on altı. Yukarıyı eksiyle çarpıp topladığımda beş K'nın beş, K'nın bir olduğunu biliyorum. Yani aslında artık şunu söyleyebilirim. Burası dört birim. Şurası yedi birim. Burası dokuz birimmiş. Şimdi camların uzun kenarları on bir birim ve on altı birim olmak üzere sarı boyalı bölgenin alanı, zaten bunları yaptık az önce. Bu camlar yukarıdaki gibi birinin alanı diğerinin alanının üç katı olacak şekilde yerleştirilirse yeşil boyalı bölgenin alanı kaç birim kare olur demiş. Şimdi unutmayalım. Burası A kadar. Burası üç A kadar olmalı o zaman alanlar oranından dolayı. E burası da B kadar olsa. Şimdi şunu söyleyebiliriz. A artı B zaten yine on bir olmak zorunda. E üç A artı B de on altı olmak zorunda. E o halde yukarıya eksiyle çarparsak biz ne olacak? iki A beş ise A beş bölü iki. Yani şurası beş bölü iki ise e, toplam on bir olabilmesi için ne olması gerekiyor? Yani iki buçuktu sekiz buçuk kaldı. Yani on yedi bölü iki. Şimdi biz şunu biliyoruz. dörde yirmi dört düşüyorsa, yani altı katı düşüyorsa on yedi bölü ikiye de altı katı düşmeli. Yani on yedi bölü iki çarpı altıdan aradığımız cevap elli bir birim kare olmalıymış arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza. Ön yüzü kırmızı, arka yüzü mavi renkte olan dikdörtgen biçimdeki bir karton şekil birdeki gibi D E C açısının ölçüsü elli altı derece olacak biçimde C E boyunca katlanınca kartonun D üssü köşesi A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi oluyor. Bakın A B C üçgenin diyor. O halde bunu böyle birleştirirsem bunun iç teğet çemberinin merkezi oluyorsa bu buna eşit. E burası da buna eşit olduğu için buralar kırk beşer derece olarak ayrılmak zorunda. Bunu bir yazalım. Şekil ikideki B D üssü C. B D üssü C. Yani bize soru şuradaki açının kaç derece olduğunu soruyor arkadaşlar.
Şuradaki açının biz doksan derece olduğunu biliyoruz. Ardından burası elli altı ise şu kıvırmadan dolayı burası da elli altı gelecek. Ne oldu arkadaşlar? yüz on iki. O halde buradaki açı altmış sekiz derece. Yani şu açının altmış sekiz derece olduğunu ben biliyorum. Şimdi bu açı altmış sekiz derece ise bundan sonra şunu söyleyebilirim. Ben şuradaki açıya ulaşabilirim. Nasıl ulaşırım? doksan burada. Şurada istediğimiz açıda x olsun. Bu gerçekte aradığımız şurası da y olsun. doksan artı altmış sekiz artı kırk beşi üç yüz altmıştan çıkardığımda orayı bulurum. O halde doksan, kırk beş daha yüz otuz beş artı altmış sekiz iki yüz üç oldu. E, üç yüz altmıştan iki yüz üçü çıkarttığımda da yüz elli yedi derece burayı buldum. E, aynı şeyi yaparsam demek ki doksan artı x aslında iki yüz üç olacakmış. E, demek ki iki yüz üçten biz aslında doksanı çıkartırsak aradığımız yüz on üç bizim açımız olmalıdır arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda gördüğünüz gibi bir tablolar verilmiş bize. İki tane tablo verilmiş, sonra bir tanesi kaymış sanırım. Şekil birde A B C D ve E F G H eş dikdörtgen çerçevelerden E F G H, H ve G uçlarından koparak A B C D çerçevesinin üzerine devrilince şekil iki oluşmuş. Tamamdır. Şekil ikide K B bir birim. Şimdi burada rengimizi biraz daha açalım. Beyaz renk kullanmaya çalışalım. Şurası K B bir birimmiş. Ardından H K yirmi beş birim. H ile K arası şurası yirmi beşmiş. Şekli de biraz büyütelim. K E on beş birim. Tamam. Ve H noktası A B C D çerçevesinin ağırlık merkezi. Evet, burası da ağırlık merkeziymiş. Yani köşegenlerin kesim noktası. Şöyle uzatabiliriz. Tamam. Bunu da öğrendik. Sonra bizden L ile B arasındaki mesafeyi istemekte. Şimdi hemen neler yapabiliriz onu inceleyelim arkadaşlar. Bir kere uzun kenarın, yani A D'nin daha doğrusu, uzun demeyelim. Biz on beş artı yirmi beşten kırk olduğunu öğrendik. Onun kırk olduğunu biliyorsak o halde şöyle şuradan bir dik inersem şurası yirmi. Aynı mantıkla o diki buradan inersem şurası da yirmi birim. E on beş, yirmi, yirmi beş üçgeninden kırmızıya geçersek şurası on beş oldu. Demek ki burası on altı ise Şurası da on altı birim oldu. Şimdi buradan başka neler yapabiliriz onu inceleyelim. Soru bizden nereye istiyordu? Tekrar bakalım. L ile B arasını istiyordu. Bir kere şuraya T dersek T ile B arası yirmi. yirminin üzerine daha ne ekleyeceğiz? Onu bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar benzerlikler var. Onu görmeye çalışalım. Bu benzerliklerden nereye varırız? İlk önce şuraya nokta, buraya çizgi dersek burası çizgi, burası nokta, burası çizgi olur. Şimdi dikkat ederseniz nokta ve çizgide üçe dört oranı var. O zaman nokta üçe bakarsa çizgi dörde bakmalı. E çizgi on altıya bakıyorsa, yani dörde bakıyorsa nokta üçe bakmalı. Yani burası da on iki birim olmalı. O halde soru bizden L B'yi istiyordu. on iki artı yirmiden aradığımız cevap otuz iki birim olmalıymış arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Kısa kenarları üzerine çakıştırılan mavi ve turuncu renklerdeki şeffaf A B C D ve C D E F eş dikdörtgenlerinden C D E F dikdörtgeni şekil birdeki gibi D köşesi etrafında saat yönünde altmış derece döndürülmüş. altmış derecelik bir döndürme yapmışız. Tamam. Daha sonra bu dikdörtgenin üst üste denk gelen yeşil renkteki kısmı kesilerek atılmış ve arta kalan parçalar şekil iki gibi birleştirilmiş. Tamamdır. Şimdi bir kere arkadaşlar unutmayalım ki bu buna eşit. Şu parçada şuna eşit olmak zorunda. O halde bunu birleştirdiğimiz anda altmış derece döndürmeden dolayı şu açılar otuzar derece olacak bir kere. Ona dikkat edelim. Şimdi yeşil bölgenin alanı on altı kök üç birimmiş. O halde otuz altmış doksan üçgenlerinden burası A, burası A kök üç ise ne oldu? A çarpı A kök üçün yarısı çarpı ikiden, yani bu direkt on altı kök üç olduğundan A dört birim olarak bulundu. O halde biz yine şunu söyleyebiliriz. Burası dört kök üç birim. Burası dört birim. Bu da dört birim aynı mantıkla. Bunu söyledik. Bundan sonra yine neler söyleyebiliriz bakalım. Soru bizden diyor ki kırmızı kesikli doğru kaç birim uzunluğundadır diye söylemiş. Şimdi onu inceleyeceğiz. Bakalım kaç birim uzunluğunda. Bir kere şuranın doksan derece olduğuna bir dikkat edelim. Onu bileceğiz. Onun dışında bildiğimiz ne var ne yok hemen inceleyelim. Bir kere bakın şurada bir kelebek mevcut.
Burası da dik. E o iki parça birbirine eşit olduğundan dolayı, çünkü eşit büyüklükteydi. O halde o uzunluk dört olduğundan ikiye iki ayrıldı. Bunu biliyorum. Şimdi onun dışında bildiğim ne? Şu parça dört kök üçtü. E bu parça da dört kök üç. O halde ben burada şunu tekrar siyaha alırsak dikimi çektiğim an burası dört birim, şurası sekiz kök üç birim. dördün karesi on altı. sekiz kök üçün karesi ne yapıyor arkadaşlar? Hesaplarsak altmış dört, yüz doksan iki topladık iki yüz sekiz. iki yüz sekizin karekökünden de aranılan cevap dört kök on üç birim olarak bulunmalıymış arkadaşlar.